Merhaba Balkanlar Av ve Oslo Fishing takipçileri. Bugün yepyeni videomuzda karşınızdayız. Ben Oktay, yanımda Ceyhun abi var.
Merhabalar tekrardan.
Ceyhun abi tekrar tekrar hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum tekrar tekrar.
Evet abi, bugün biliyorsun ki daha önceden makinamızı seçtik. Ondan sonra kamışımızı seçtik. Uygun olacak misinayı seçtik. Hepsini bir araya getirdik. Önceki videomuzda misinayı makinamıza bağladık. Şimdi tam bir takımı kurup ava hazır hale gelmek istiyoruz abi.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte takım kurmayı göreceğiz. Ceyhun abi sendeyiz.
Şimdi evden tabii sardık. Evden çıkacağız. Takımlarımız hazır olsun. Mevcut bir çantamız varsa içine atıp hadi gidelim dediğimizde ne yapacağız? Önce tabii ki makinamızı kamışımıza takacağız. Kamışımıza taktıktan sonra işte halkadan geçireceğiz. Bir fırdöndü bağlayacağız. O düğümü de gösterelim. Fırdöndüyü bağladıktan sonra ne halde taşımalıyız oraya kadar onu da gösterelim. Sonra takım takma ve kurşun takma gibi şeyleri de gösterelim. Dilersen hemen makineyi takıp halkadan şeyi geçirmekle, ipi geçirmekle başlayalım.
En kolay şekilde takımı kurup bizi ava götürecek şekilde hazırlayacağız bugün.
Evet, aslında bağlantıyı daha önce bir kere daha göstermiştik. Tekrar göstermiş olalım. Bu T gibi yerimizi tabii makine yatağımızı, kamışımızı makine yatağında kıstırmalı mengene tarzında bir yatağı vardır. Oraya takıp tekrar sıkacağız. Bunu yakın çekimden de gösteririz. Şimdi T olan makinamızın sapını yatağın ucuna oturttum. Buradan direkt sıkıyorum hızlıca. Şimdi bu sıkma işlemini yaptım. Makinamızın hemen koruma kılıfını açıyorum. İpi bu arada altta bırakmasınlar. Açıp ipi öyle alsınlar.
İpi de bağladığımız bir nokta var abi. O noktadan da pek bahsetmedik.
Evet, makinamızda bir misine sabitleme tırnağı vardır. İpimizi buraya sıkıştırıyoruz ki kendisi açıp boşalmasın koyduğumuz yerde ya da depomuzda vesairemizde. İpi buradan açtım. Dediğim gibi mandal açıkken ipi çıkartıyoruz. Halkalarımızdan bir bir geçiriyoruz.
Hepsinden tek tek geçmesi lazım galiba abi.
Evet, dediğim gibi az önceki mandalı açmadan ipi alıp buradan geçirseydim şöyle bir sorunumuz olacaktı. Bu mandalı kapattığımızda ip terste kalacaktı ve makinamız sarmayacaktı. Şimdi bunu geçirdik, ne yapacağız? Şöyle hemen hızlıca şuradan kısaltayım. Bir tane fır döndüğümüz olacak. Klipsi fır döndüğümüz. Bunu klips düğümü atacağız. Bunu da istersen tekrar yakından çekelim. Var aslında ama tekrar göstermiş olalım. Halkadan geçiriyorum. Şu şekilde tuttuktan sonra parmağımı şuradan sıkıştırıyorum. Hani parmağımın altında sanki boş bir halka bırakacakmış gibi. Uzun bedenin üzerinden kısa bedeni dolamaya başlıyorum. Bunu 4 tur yapmam yeterli. Yaptım. Dediğim gibi parmağımın altında bir boşluk bırakmıştım. Bu ucu buradan geçirdim. Sonra bir halka daha kalıyor. Buradan da tekrar geçiriyorum.
Düğümümüz hazır hale gelmiş.
Düğümümüz hazır. Zaten çektim mi oturacaktır. Bu şekilde hazır oldu. Fazlalığını çok dipten kesmeyelim. Şimdi bunu peki böyle bağladım, ne yapmalıyım? Şimdi bunu şu şekilde uca yaslayanlar var. Bunu tavsiye etmiyoruz. Bu şekilde yaptığınızda makinenizin kalaması da sıkıysa bu ip sürekli bu fincanın içerisindeki porselene baskı yapacaktır ve onu yerinden bile çıkartabilir.
Kırabilir yani.
Kırabilir, şeyi yamultur, ucu aşağı doğru yamultabilir. Bu sebeple ben en azından şunu yapabilirler. Eğer kesip makineyi toplamıyorlarsa, hani bir sonraki ava hazır kalsın, ben bunu şimdi kesip bir daha makineye takamam diyorsa belli bir seviyeye getirip şu kilidini kapatalım. Kalamayı gevşetip klipsi fırdönlüğümüzün ucunu açarız. En azından porselene zarar vermektense makinamızın mandalına takarız. Şu şekilde de bırakabiliriz.
Hazır bir şekilde kalmış olacak.
Zaten her kamış aldığımızda özellikle teleskopik kamışlarda şöyle bir uç parça ucunda koruma parçası gelir. Bu işlemi yaptıktan sonra bunu tekrar ucuna takalım. Kapatalım.
Tamamen korumayı sağlamış oluyoruz yani.
Tabii korumayı sağlayalım. Böyle çantamıza da koyabiliriz. Elimizde de rahatça taşıyabiliriz. Şimdi bu şekilde ava gitmeye hazır.
Sanırım teleskopik kamışların hepsini de bu şekilde yapabiliyoruz.
Yapabiliriz.
Ondan yana sıkıntımız olmuyor.
Tabii iş ilerledikçe zaten genelde şey oluyor. Bu şekilde bırakmıyorlar da hani av bitince kesip tekrar yerine takıp hani ucunda hiçbir şey bırakmadan dönenler de var.
Ava gitme sıklığımız da burada belirleyici etken herhalde. Her gün gidiyorsak böyle bırakmak benim için daha iyi olur galiba.
Hani hızlı bir işlem için daha iyi olur ama çok pahalı malzemelere geçtiğinizde aman bir yeri çizilir bir şey olur demeye başlayacaksınızdır muhakkak. O yüzden üşenmeden onu orada kesip makinenizi toplayıp hatta makineyi söküp kılıfa da koymaya başlayanlar var. Bu tabii uzun ömürlük ve daha sağlıklı olması açısından bence iyi bir şey.
Tabii evde barındırmak biraz zor oluyor bazen.
Yer kaplama açısından da tabii sökünce daha az oluyor ama dediğim gibi böyle sürekli balığa gidip ben sürekli kestak uğraşamam derseniz bu gösterdiğim şekilde yapılabilir. Şimdi mesela spin ve LRF'de şöyle bir kurum yapacağız. Yine tabii makinemiz aynı şekilde takılacak. Aynı yatağa sahip olur. Bu üstten açmalı, tam tersi.
Ama bunda bir iki parça kamışımız var.
Evet, bunu
Orada belki bir zorluk çekeceğiz. Teleskopikte hemen iç içe geçirip o şekilde bırakabiliyoruz ama bunda yok.
geçirip bir de teleskobu kapattık. İp dibe kadar geldi. Hani fırdönlüğü, klipsi fırdönlüğü takabildik ama bunda öyle olmayacak.
Evet. Biraz daha zorlayıcı olacak diğerine göre.
Çünkü kamışımız hem iki parça hem ucu hassas. Hani herhangi bir gerginlikte kırabiliriz.
Evet.
Şimdi yine aynı şekilde makinemi yatağa oluşturdum. İpimi aldım. Şimdi biz masada olduğumuz için iki parça halinde ipi geçeceğiz. Avda olsaydık bunu birbirine takıp uzunlamasına takacaktık. Şimdi hem kameraya sığsın diye böyle yapalım. İlk parçadan geçirdik. Bunu takılı farz edin. Ucuna devam ediyorum. Çünkü bu teleskopik değil, yekpare bir yapıya sahip. Son halkamızdan da geçirdik. <clears throat> Şimdi buna avcılığımızdan dolayı zaten ne bağlayacağız? Fırdöndü değil de snap. Snap bağlayacağız. Snap de şöyle bir şey gösterelim.
Fır döndüsü yok. Sadece klips bölümü mevcut. Yine aynı düğümü atacağız. Klips düğümümüz değişmeyecek. Tekrar hızlıca gösterelim. Buradan geçirdim. Altta parmağımla bir boşluk bıraktım. 1, 2, 3, 4 kere kısa bedeni uzun bedenden doladım. Bıraktım, halkadan geçtim. Bir halka daha oluşturdum. Bir de ondan geçiyorum. İşlemimiz tamamlamış oluyor.
Klipsimizi de bu şekilde bağlamış olduk.
Tabii yine çok dipten kesmiyoruz. Biraz pay bırakıyoruz.
Son halini bir görelim.
Şimdi bu şekilde. Şimdi bunda açıp kapama olmadı. Şimdi diyelim avdayız. Yalnız burada şunu tekrar belirtelim. Bu kamışları birleştirdiğimizde bu kamışların arasında bir boşluk kalıyor. Yani birleşim parçası gövdeden biraz daha ince. Bu bilmeyenler bunu bastırarak sonuna kadar tutmaya çalışıyorlar ve kırıyorlar sonra. Bu aradaki boşluk kalıyor. Bütün kamışlarda, yani birleşen kamışlarda kalır birkaç model hariç. Bunu zorlamayın. Elinize baktınız oturdu, daha gitmiyor. Hiç zorlamayın. Zaten bu vakumludur içerisi. O kalacaktır. Öyle çıkmaz. Bu bir sorun değil. Bu bunun dediğimiz gibi daha önce aerodinamiğidir.
Bu çok normal bir şey.
Çok normal bir şey, bir kusur değil yani. Onu söylemek lazım.
Bunu illaki içine girecek diye zorlamayacağız abi.
Tabii tabii. Yani kıran çok oluyor ya da arayıp bizden bilgi alıyorlar. Kamışım tam oturmuyor diye. Oturmaz çünkü bu tasarımı bu şekildedir. Şimdi bu gittik, snap'imizi bağladık. Avcılığımızı yaptık. Bunun da tabii içeriğini işleyeceğiz. Şimdi bir de bunun dediğim gibi teleskopik kamışı toplamak kolaydı. Çünkü tak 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 taktık, bolluğunu aldık. Fır döndüğümüzü taktık, bitti.
Direkt takabiliyoruz.
Peki bunu nasıl yapacağız? Hani üzerine ip takılı, snap var. Bunu da şöyle aşağı yukarı snap'imizi ucuna yaklaştırdığımızda, eğer sökmek istemiyorsak tekrar kamışımızı ikiye ayırdık. Şu şekilde terse, yani ince ucu kalın ucuna gelecek şekilde katladık. Şöyle sardık, bolluğunu aldık ve kalamamızı sonuna kadar gevşettik.
Gevşettik ki sıkıntı olmasın diye.
Tabii yani ipimiz gerginleşip buna zarar veremesin. Hafif bir gerginlikte ip bırakacaktır. Yani ucunu kırmayacağız.
Çünkü zaten LRF ve spin olta daha hassas olacak.
Uç parçaları ince olacak.
Herhangi bir darbede
Yani ip kastan bile kırar. Yani bırakın fincanın içinden yüzük sökmeyi. Direkt ucunu kırar. Böyle söküp yan yana değil de dediğim gibi söktüğümüz yerden ince ucu kalın uca doğru kıvıralım. O zaten kalın uç da aşağıdan gelecek bir darbeyi koruyacaktır ki tavsiyemiz her zaman koruyucu bir kılıf takmalarıdır. Spin ve LRF'ye
biz de sürekli zaten avlarda kullanıyoruz onları.
kullanıyoruz. O da var. Nasıl, onun da nasıl takıldığını gösterelim istersen.
Tamam, onu da gösterelim abi.
Şimdi neopren dediğimiz koruma kılıflarıdır bu genelde. Türlü türlü markalarda da bulabilirsiniz. Bu ince ucu, yani neopren kılıfımızın ince ucunu uçta bıraktığım iki ince tarafa geçiriyorum. Ayarlanabilir bir elastik yapısı var zaten. Onun boyunu ayarlayabilirsiniz. Cırtını açtım. Şu kalın bölümü de şu şekilde iki parçayı içine sokuyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Cırtını kapıyorum. Şöyle yere koyayım. Daha net çekebil.
Bu yani uç ve arka tarafta kalan iki parçayı çok güzel kırıyor. Tam giydirme çantalar da var ama bunlar çok iş görüyor. Yani ben daha bugüne kadar hiçbir şey yaşamadım. Ucunu kırmadım ya da bir arabaya koyduğumda, taşımak için koyduğumda hiçbir zarar görmedi bu kılıf sayesinde.
Her türlü işimizi görecektir yani.
Bence daha fazlasına gerek bile yok. Bu kadarı çok yeterli oluyor.
Abi 3 parça kamış da çok fazla değişiyor mu 2 parçaya göre? Bunun kurulumu.
Şimdi şöyle 3 parça kamışlarımız yani LRF ve spin'e göre zaten biraz daha kalın ve güçlü yapıya sahip. O yüzden daha güçlü, kırılma riski daha az oluyor bunlara göre. Koruma kılıfları yine var. Genelde 3 parçaları çantayla taşırlar. Birleştirme şekli aynı şekilde, bu sefer 2 parçayı değil de 3 parçayı bir araya birleştiriyoruz.
Yine hepsinin içinden geçireceğiz.
Geçireceğiz. Fakat 3 parça sörf kamışlarda genelde şu olur. Hani ipi üzerindeydi ya bunların, ipini sökmedik, taşıyabildik ama sörfte bunu yapamıyoruz maalesef. Sörfte klipsimizi, fır döndüğümüzü ucundan kesiyoruz. Makinemize geri toplayıp 3'e öyle bölüyoruz.
Tüm avlarımızda makineyi tamamen, kamışları tamamen bozuyoruz. Yerlerine koyuyoruz. Sürekli sıfırdan kurulum yapmamız gerekiyor.
Tabii yani yine bozmadan zorlayanlar var ama çok tavsiye etmiyorum. Çok karışıyor. Bu sefer 3 parçanın üzerindeki ipler birbirinin önünden dönmeye başlıyor. Çok tavsiye etmiyorum.
Doğru.
Çünkü bunların da taşınabildiği bantlar var. Yine takabiliyorsunuz. Üçünü bir arada tutuyor. Ama benim tavsiyem bir şekilde makine üstünde tamam kalsın ama ipini bence sökün. Yani çünkü açarken bile zorlayacaktır sizi.
Aslında doğru olan tamamen söküp ava gittiğimiz zaman tekrar toplamak.
Evet, bir 3 parçaya bölmek, onu toplamak daha sağlıklı olacaktır.
Peki abi şimdi takımımızı tamamen hazırladık. İpini geçirdik. Klipsimizi bağladık. Şimdi bu klipse ben nasıl yemimi takacağım? Ya da takımı bu klips ya da farklı şeye fır döndüğe nasıl bağlayacağım?
Tamam. Şimdi şöyle spin ve önümüzde lrf var. Spin ve LRF'de zaten hani snap bağlamıştık fır döngüsüz. Bunun ucuna aslında işlem çok basit ama biz göstermekte mükellefiz çünkü öğrenerek gidiyoruz bu işi.
Evet, sıfırdan başladık bu işe, devam ediyoruz abi.
Evet. Şimdi bir tane maket aldım göstermek amaçlı. Genelde hepsinin takım ucu aynı olacaktır. Küçük bir silikon da bir lrf de alsalar, lrf maket de alsalar, böyle bir maket de alsalar hepsinin takılma şekli aynıdır. O yüzden bununla örnek gösterebilirim. Şöyle göstereyim onu da. Yemimiz ne olursa olsun ucunda bu şekilde yemi takabileceğimiz bir halkası olacak. Ya da bu halkanın ucunda bir halka daha olacak. Fark etmiyor. İki halkalı da olabilir. O halkaya gördüğünüz gibi snap'imizi zaten şuradan bastırarak açıyoruz. Bastığımız halkadan geçiriyoruz. Tekrar bastırarak kapatıyoruz. Şöyle bir şekil olacak.
Direkt atışa hazır bir hale gelmiş oluyor.
Tabii spin ve LRF'de böyle olacak. Çünkü maket sahte bir yem atacağımız için herhangi bir şey hazırlamamız gerekmiyor. Yani bu sistemi kurmamız yeterli. Bu sistemi kurduktan sonra bunları takmak çok basit. Kamışımız önümüzdeyken de şunu da göstereyim. Şuradaki bir halkamız var ya. Bu da maketimizi bir yerden bir yere taşırken arkadaşlar, hani ipinizin ucunda böyle kamışın ucunda bu yem sallanacağına ipinizi aşağıya çekin.
Bunu buraya takın derim. Çünkü üstünüze, başınıza, kolunuza batabilir. Bilginiz olsun, buradaki aparat maket taşıma aparatıdır. Hazır önümüzdeyken bunu da göstermiş olalım.
Kamışlar videosunda bahsetmiştik.
Evet.
Bilenler oradan da bilecektir.
Evet, yani önümüzdeyken tekrar göstermiş olalım. Dediğim gibi lrf ve spin'de bu iş çok basit bir şey. Ama teleskopik ve sörfe geldiğimizde daha yemli takımlarla avcılık yapacağımız için biraz daha kurşunu ayrı takacağız. Fırdön diye takımımızın arka tarafını ayrı takacağız.
Yani bu şekilde maketlerimizi de bağlayabiliyoruz. Zaten maketler ve yemler olarak ekstra bir videomuz gelecek.
Tabii
Ondan sonra videolar hep sahada devam edecek.
o sahada olacak, o yüzden biraz daha verimli ve öğretici olacak. Şimdi bunu hemen kenara çekeyim. Az önce taktığımız bir tane teleskopik yemli de kullanabileceğimiz takımımız var. Onu getirelim. Şimdi buraya gelince işler biraz değişecek. Çünkü takım bağlamayı da ileride öğretiriz. Şu an hazır aldığımız bir takımdan fark ediyoruz. Hani bu takımı hazırladık. Balıkçı malzemesinden hazır yemli atmak istiyorsak ya da çapar atmak istiyorsak şöyle bir pakette ya da sarılı bir takım aldık. Şimdi bunu nasıl takıyoruz onu gösterelim.
Tamam. Peki bu hazır takıma ne bağlayacağız biz abi?
Hazır takım şimdi şu an önümdeki yemli, atıyorum yemli istavrit yapacak belki o gün. Onu da yapıyor olabilirim ya da istavriti çaparıyla da tutuyor olabilirim ya da o gün mezgit, barbun vardır. Onun ucuna bir istavrit takacaktım ya da kurt parçası takacağım. Onun gibi bir takım açacağım. O takımın ucuna kurşunu nasıl takıldığını göstereceğim. Çünkü kurşun takmak için ucunda bir halka var. O halkadan nasıl geçildiğini de gösterelim ki artık atmaya hazır bir hale gelmiş olsun.
Ondan sonra atacağız zaten birlikte.
Şimdi rulo halinde bir takım bu. Kafanızı karıştırmasın, çözmesi zor değildir. Ya da bir EVA gibi bir süngere sarılı olacaktır. Onun açması daha kolay. Şimdi takımı açtım. Bu üçlü bir yemli çapari takım. Bir tarafında fırdöndü var. Bir tarafında ise halka var. Eğer aldığınız takım bir tarafı fırdöndü, bir tarafı halka ise halka tarafına kurşun takacaksınız. Bunu da makinenizden gelen klipsli fırdöndüye takacaksınız demek. Ama genelde şu da çıkabilir. İki tarafı da halka çıkabilir. Şu şekilde. Şimdi bunu buraya takalım, görelim. Bu çok basit bir şey. Eğer böyle geldiyse daha kolay olacaktır size. Geçirdim. Direkt kapattım. Peki ucunda kurşun halkası var. Kurşunumu ucuna nasıl takacağım? Onu da hemen gösterelim. Halkamızı şöyle tuttuk. Kurşunum vardı. Hemen alayım. Şimdi kurşunumuzun deliğinden bu halkayı ucundan biraz bükerek geçiriyorum. Şu şekilde geçirdikten sonra kurşunu bu halkanın içinden bir kez daha geçiriyorum. İpimi yukarıya çekiyorum. Bu şekilde de atabilir ama şöyle küçük bir hareket daha var. Buraya geldiğinde şu kenarda kalan ipleri şu şekilde yukarıya kaldırırsanız ipiniz sıkışmış olur. Daha düzgün bir görünüş olur.
Daha da keyifli bir av olacaktır.
Evet, yani bir de şey demiştim. İki tarafı da böyle halka olan takımlar var. Peki bunu fırdöndüye nasıl takacağız? Onu da şöyle yapayım. Hemen işlemi tersine çevireyim. Bu kurşunumu çıkardım.
Buradan aldım. Şimdi böyle geldi. Bunu buraya takacağız. Bunu böyle direkt takarsanız buradan patlama olasılığı, takılmalarda daha fazla olacaktır.
Fazla olur.
Ama şöyle bir işlem yaparsanız, halkayı iki parmağıma geçirdim. Buradaki ipi tuttum. Şöyle çift bir halka oluşturdum.
Hı hı.
Bu çift halkayı fır döndüğümden geçirdim. İpimi çektim. Gördüğünüz gibi çift katlı bir tutuş oldu. Bu daha sağlıklı ve daha güçlü olacaktır. Eğer böyle geldiyse bu şekilde takmaları daha iyi olur.
Bu şekilde takımımız yemlerimizi takmaya hazır olacak aslında.
Evet, yemimi taktıktan sonra atmaya hazır olacaktır.
Peki abi, takımımızı kullandık, yemlerimizi taktık, attık, çektik, kullandık. Ondan sonra bu takımı ne yapmamız lazım? Toplayıp tekrar kullanabiliyor muyum? Yoksa kesip doğru bir şekilde atmam mı gerekiyor?
Yani şöyle geri dönüştürülebilir malzeme ise, hani aldığınız kancalarınız, şeyleriniz kaliteli ise, misinleriniz kaliteli ise bence zaten geri dönüştürün. Yani bir çöpe döndürmeyin. Ama az önce halka şeklinde açmıştık. Bir tane sarabileceğiniz bir eva mantarınız gibi bir şeyiniz, köpüğünüz olsun. Ona tekrar sarın takımınızı, kenara kaldırın. Ama eve gidince tabii ne yapacağız? Kancalarımızı, misinemizi ve özellikle avdan döndüysek, tuzlu sudan döndüysek, tuzlu su avcılığından döndüysek bir kere makinemizi ıslak bezle silelim. Kesinlikle tuzdan arındırma.
Makinenin etrafını
Etrafını, kolunu, makine birleşimlerini, kamış fincanlarımızı, onları ıslak bezle silip temizlememiz gerekiyor ki tuzdan arındıralım. Biliyorsunuz tuz kemiren bir yapıya sahip. Metali bile kemirebiliyor, plastiği kemiriyor, çürütüyor. Güneşle birleşince özellikle çok zararlı oluyor. Peki ipimize ne yapacağız? Yani ip veya misine. Şimdi sildik ama ipe müdahale edemiyoruz. Onu da kalamamızı açarak şöyle kısa bir işlem yapabiliriz. Kalamamızı açtıktan sonra kafayı alalım.
kafaya alacağız.
Evimizdeki herhangi bir musluğa, kolayca ulaşabilir musluğa gidip kafayı şöyle tutup musluğun altına biraz suyu akıtalım etrafından. Kafayı ayırdık çünkü makinemizin içerisine tatlı su da olsa kaçırmayalım.
Ama öyle tamamen de yıkamayacağız değil mi abi köpükle?
Böyle tabii hoş hoş hoşur hoşur öyle yıkamayalım.
Onu da <laughs> kaçırmış olmayalım.
Yani biraz böyle musluğu az açıp suyu gezdirip, önemli olan burada ipin tatlı suyu emmeye başlaması içine doğru ki tuz oranını azaltıp ipimizin çürümesini azaltması lazım. Bu uzun ömürlülük için söylediğimiz bir şey ki hani sonra 3 atıştan sonra atarken patladı olmasın. Bakalım hani balıkçılıkta biraz şey de var aslında, sonrası da var yani. Uzun ömürlü kullanabilmek için biraz tembel olmamak lazım. Hani evdeki gerekli işlemleri yaparsak
Evet. Temizliğini gerçekleştirmek lazım.
hem avda üzülmeyiz hem ürünlerimiz daha çabuk eskimez.
Evet abi, verdiğim bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Makinalar, kamışlar, misinalar, misinayı makineye sarma, takımları kurma, klipsini vesairesini bağlama.
Sardık.
Yani artık demek oluyor ki Ava gitmek için hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ava mı gitmek <laughs> lazım?
Artık bahanemiz kalmadı. Anlamadığımız bir nokta olursa makineler videosunu izleyin. Kamışlar videosu, misinalar videosu. Orada daha ayrıntılı bir şekilde anlattık. Bunların devamını da zaten av yaparken işte şu şekilde takmanız lazım, bu şekilde temizliğini yapmamız lazım diye göstereceğiz tekrardan.
Tabii. Hatta maket ava gittiğimizde dönüşte temizliğini de kısaca gösteririz. Hani şöyle şöyle yaparsanız tatlı suyla daha güzel olur diye de gösteririz.
Artık hazırsınız. Birlikte balığa çıkacağız. Hadi onun için de tekrardan başlayalım Ceyhun abi. Bir sonraki videomuz inşallah bir su kenarında gelecek.
Artık şu kapalı ortamda bir çıkalım.
Evet.
Gözümüz gönlümüz açılsın. Daha güzel bir av yapalım hem.
Orada görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Muhakkak abone olup videolarımızı da beğenin. Görüşmek üzere tekrardan.